Ee, buradan hareketle hani new knowledge dedik, tamam güzel. Ee, işte elli altmış yıl öncesinden bahsettim. Günümüz dünyasında siz ne dersiniz? Ee, eskiden yapılması imkansız olan yeni ne artık mümkün? Ya da eskiden yapılması zor olan, e, pahalı olan. Bir örnek vereyim, YouTube. iki bin üç yılında hayata geçti. Sizce tesadüf müydü bu? Neden iki bin üç? Neden YouTube?
Bence bu bir tesadüf değil. Ee, Web teknolojinin ve bilgisayarların gelişimiyle beraber iyi bir ön ayak oldu diye düşünüyorum şahsen.
Streaming video dediğimiz o buffer, kendi içinde buffer yapması. Ben o yıl eski, daha önceki yılları hatırlarım. Bir videoyu download etmeniz için tıklıyordunuz ve uzun süre, yarım saat, bir saat bekleyebiliyordunuz. Çünkü internet hızı yeterince fazla değildi. Ama tam da o yıllarda, iki bin iki iki bin üç yıllarında internet yeterince hızlı olduğu için streaming video artık hayalin ötesine geçti. Mümkün ve feasible olmaya başladı. Tesadüf değil, tam da o zaman YouTube hayata geçti. Yani YouTube olmasa başka bir çözüm olacaktı.